Bunu kızartıyoruz önce kendi yağından, sonra kavurup salçasını verip bu şekilde bir yemek yapıyoruz şöyle. Bu da kendi suyundan.
Allah. Tamam.
Arzu edene sarımsak koyuyoruz, etmeyene koymuyoruz. Bu da kemik sulu, tereyağlı bulgur pilavımız.
Oh. Tamam. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Antalya'dayım. Bugün günlerden çarşamba ve Antalya'da daha önce sizlerle paylaşım yapmış olduğum bir mekana doğru gidiyorum. Çarşamba günleri çok özel bir menüsü çıkıyor. Elmalı yöremize ait düğünlerde, mevlütlerde, yani tören yemeği olarak bilinen bir menüyü çıkarıyorlar bugün ve çarşamba günleri ben sık sık giderim ve bu menüyü sizlerle paylaşmak istedim. Elmalı'dan biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Elmalı Osmanlı zamanında çok önemli bir yere sahip. Hatta Elmalı şu anda Antalya'nın ilçesi arkadaşlar. Osmanlı zamanında il Elmalı, Antalya Elmalı'ya bağlı. Osmanlı sancaklarından birisi Elmalı'da ve Konya'ya kadar bu bölge komple Elmalı'ya bağlı. Elmalı gerek kültür anlamında gerek de orada yaşayan insanlar anlamında benim çok sevdiğim bir e, ilçemizdir. Çok şirindir. Toros Dağları'nın zirvesindedir. Ee, eğer Elmalı'ya gitmeyenler varsa aranızda kesinlikle Elmalı'yı gezmenizi şiddetle tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Çünkü sizin yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler beni bir üst seviyeye taşıyacak. Desteklerinize ihtiyacım var. Bu kanalı hep birlikte bu seviyelere getirdik. Daha yukarıya da çıkarabiliriz. Hadi güzel videomuza hep birlikte başlayalım. Evet, içeriye girdik. Sunay Ustam'la birlikteyiz. Sunay Ustam, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Abi sen zayıfladın mı?
Evet abi.
Vallahi zayıflamış ya.
Bayağı zayıfladım.
Baya baya zayıfladın.
Senin yanında.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet. Sunay abi, bugün gelmemin bir nedeni var. Çünkü çarşamba günleri çok özel bir menü çıkıyor.
Evet. Evet.
Elmalı yöresine ait düğünlerde, mevlütlerde yapılan yemek.
Evet. Yapılan yemek, evet.
Sen anlat abi yemeği. Şöyle gösterelim, hem gösterelim hem anlat.
Abi şimdi yemeği, yemeğimiz bu. Ee, şu şekilde bu oğlak etinden.
Evet abi. Evet.
Ee, bunu kızartıyoruz önce kendi yağından, sonra kavurup salçasını verip bu şekilde bir yemek yapıyoruz şöyle.
Oğlak eti ha.
Oğlak eti.
Vay, kaç oğlak.
Bir gün önceden kesiyor.
İyi, oğlak etini her zaman bulabiliyor mu abi?
Her zaman buluyorum abi. Bir kasabımız var, tedarikçimiz.
Evet.
Getiriyor sağ olsun. Bunun yanında e, bu şekilde sulu salatamız var.
Abi bu sulu salatanın içine su mu dök katıyorsun?
A- abi hayır, su yok. Domatesin suyu bu.
Domatesin suyu.
Domatesin suyu, salatalık, biber, nane var, ekşimiz var.
Evet.
Ee, ve bulgur pilavımız var.
Ve burada
Bunu da kemik suyunda hazırlıyoruz.
kemik suyuyla mı?
Kemik suyu.
Oğlak kemiğin.
Tabii. Oğlak kemiğinin suyu.
Evet.
Evet. Onun suyunu hazırlıyoruz ve en önemlisi de un helvamız var.
Şimdi bir de ne var? Abi burada bir un helvası var.
Senin bayıldığın.
Burada bir un helvası var arkadaşlar.
Evet.
Ya kıvamı, duruşu. Aslında un helvası diyorlar ama Elmalı yöresinde buna bir ismi var abi.
Gaziler helvası deniyor.
Gaziler helvası.
Evet, gaziler helvası.
Neden Gaziler helvası deniyor?
Ya neden deniyor? Bize söylenen, anlatılan eskiden işte savaştan dönen veya bir yere gidip dönen, sağa dönen insanlar için mutluluktan yapılıyormuş bu.
Evet. Evet. Benim
Sonra gazilerde, yani askerden dönenlere yapıldığında gazi olarak döndükleri zaman da yapılıyormuş.
Hı hı.
Ondan dolayı gaziler helvası diyorlar.
Türklerin kültüründe e, cenazenin ve askerden gelene helva kavurma vardır. Fakat Çanakkale Savaşı'nda Elmalı yöresinde, Elmalı yöremiz bizim Elmalı bu arada çok büyüktür. Osmanlı zamanında ildi ve e, ağır ceza mahkemeleri Elmalı'da görülürdü.
Evet.
Yani çok büyük nüfuslu bir e, ilçelerimizden bir tanesidir.
Evet.
Tarihi çok eskidir. E, diyorlar ki yani Çanakkale Savaşı'ndan gaziler geldiği zaman bir helva yapalım ve bu Çanakkale gazilerine yad edelim aslında.
Evet, evet.
O zaman bu gazi helvası, e, gaziler helvası yapılıyor.
O. Adı öyle kalmış.
Ondan sonra da gaziler helvası devam ediyor.
Evet. Ondan sonra öyle devam ediyor.
Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Birazcık araştırdık. Başka bir de burada neler var? Antalya piyazımız var.
Evet.
Meşhur.
Meşhur piyazımız var. Ee, kelle paçamız var.
Burada kelle paça çorbamız var.
Bu kendi suyumla yapıyoruz. Ayrıyeten e, krema falan hiçbir şey koymuyoruz buna.
Evet abi.
Etimiz bu şekilde. Zaten o kelle etimiz bu.
Kelle etimiz.
Ayak paça isteyen olursa ayak paçamız da var.
Ayak paçamız var.
Evet, o da var yani.
Şiş köftemiz.
Şiş köftemiz de var.
Evet.
Ee, onu da e, karışık bir yerli bir karışımımız var ette.
Evet.
Bir lezzet verdik otuz kırk yıldır. O tadı hiç değiştirmedik. Onunla devam ediyoruz abi bu şekilde.
O zaman şöyle yapalım mı abi? Güzel bir masa hazırlayalım.
Hazırlayalım.
Masada da bilgileri verelim.
Evet.
Şimdi katmaya başlayalım.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam.
Evet abi, yemeğimizi katıyoruz.
Evet abi, yemeğimiz incikli tarafından yani ete yani.
İncikli tarafından mı veriyorsun abi? E tabi biraz torpilli olur artık ya.
Evet abi. Bu şekilde koyduktan sonra böyle bu suyuna ekmeği banacağız, yiyeceğiz abi.
Evet. Ekmek banacağız değil mi?
Bu, bu bir porsiyon.
Bu bir porsiyon mu abi? Tamam abi, bir de çorba yapalım abi.
Evet. Bir de hemen çorba yapalım efendim.
Tamam, çorbamızı da yapalım.
Bu etimiz.
Buranın çorbası efsanedir arkadaşlar.
Evet.
Yani kelle paça çorbası böyle karışık beyin krema olmazsa olmaz.
Bu etimiz. Beyin. Evet. Bu da kendi suyundan.
Allah. Tamam.
Arzu edene sarımsak koyuyoruz, etmeyene koymuyoruz. Tereyağımız.
Tereyağımız, sarımsak koymayalım abi.
Bunu kızartıp vermiyoruz abi bu şekilde.
Tamam, bu da hazır. Şimdi abi şu salatamızı da katalım.
Evet, bu da hazır. Hemen.
Hemen salatamızı da katalım. Pilavımızı katalım. Ondan sonra sulu salata.
Bu sulu salatamız. Evet. Bu şekilde.
Bu mudur abi? Bunu ben alayım abi.
Bu abi.
Bir de pilavımızı katalım.
Bu da kemik sulu tereyağlı bulgur pilavımız.
Oh. Tamam. Bunu da alayım abi ki ne kaldı abi?
Evet abi. Helva.
Allah!
<laughs>
Helva.
En önemlisi o, evet. Bu da helvamız.
Ya bunun kıvamı gerçekten muhteşem. Bunun şimdi üzerine biraz sonra tarçın dökeceğiz.
Evet.
Yemeğimizin üstüne yiyeceğiz.
Evet.
Abi ben teşekkür ediyorum. Masaya gelmeyeceğim sen benimle?
Afiyet şeker olsun. Gelmez miyim abi?
Yani beraber bir eşlik et.
Beraber bandıracağız abi suyuna.
Belki. Ya Allah Allah. Tamam abi, hadi gel.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet abi.
Evet.
Geldik en güzel ana. Tadına bakacağız abi.
Ana evet. Tadına bakalım.
Vallahi kelle paça çorbasına burada bayılıyorum arkadaşlar. Dedim ya burada köfte, şiş piyaz, ee, köfte ve şiş piyaz dedim abi.
Evet.
Vallahi var şu an dilim karışmaya başladı.
Yok. <laughs>
Burada Antalya usulü piyaz ve şiş köfte var.
Piyaz. Şiş köfte yapıyoruz. Evet.
Yani e, menüsü standart, onlar her zaman var. Gaziler helvası da devamlı var arkadaşlar. Fakat şöyle söyleyeyim, bulgur pilavı, sulu salata ve et yemeği sadece haftada bir gün, o da çarşamba günü.
Bir gün çarşamba. Evet.
Evet. Abi fiyattan biraz bahsetsene.
Abicim şimdi çorbamız, kelle paça işkembemiz otuz lira.
Hı hı.
Ee, şiş köftemiz otuz lira. Piyazımız on beş lira.
Hı hı.
Helvamız on iki lira. Ama e, et yemeğimizi menü şeklinde veriyoruz. E, et yemeği, sulu salata, pilav e, ve tatlı yetmiş lira.
Şurası şöyle yetmiş T L.
yetmiş lira. Evet.
Abi yerimiz nerede?
Yerimiz Milli Egemenlik Caddesi'ndeyiz.
Evet.
Ee, Muratpaşa Camisi'nden Güllük'e doğru inen ara yoldayız. Ee, Güllük yüz metre.
Günlük yüz metre. Hı hı.
Hemen şurası yüzüncü yılda yakın zaten.
Hı hı.
Trafik ışığında köşedeyiz. Ee, zaten e, internette de Şen Baba diye girdiğiniz zaman e, haritada gösteriyor. Ya da telefonla arıyorlar. Biz de yolu tarif ediyoruz.
Valla <clears throat> çorbayla karnımı doyuracaktım ama biraz sonra çorbaya devam edeceğim. Ya Antalya'da güzel bir kelle paça içmek istiyorsanız mutlaka burayı tavsiye ederim.
Evet.
Yani burayı bildiğim bir lezzet. Sunay abiyle biz devamlı yemek yeriz, otururuz, sohbet ederiz.
Evet. Evet, evet, evet.
Ama şu menü Antalya'da arkadaşlar, yani çorba haricinde şuradaki menüyü hiçbir yerde yeme şansınız yok. Sadece ama sadece burada yapılıyor. Elmalı yöresinde düğünlerde, mevlitlerde, cenazelerde, sünnetlerde, asker yemeklerinde bu olmazsa olmaz.
Evet.
Yani
Biz Elmalı'daki bir gelene, geleneği burada devam ettirmeye çalışıyoruz.
vallahi abi yöresel lezzetlere sahip çıkıyorsun.
Evet.
Yörenin lezzetlerine e, insanlarla buluşturuyorsun.
Evet.
Bu çok önemli bir ayrıntı.
Evet, evet, evet.
Şimdi e, düğün yemekleri benim çok sevdiğim yemeklerdir. Böyle kalabalıkta yenir. Birlik ve beraberliğin simge yemekleridir bunlar.
Evet.
Yani e, düşünsenize önce eskiden ortaya konulmuş bir yemek.
Ortaya konu. Ortadan herkes yerdi tabii.
Herkes bir kaşık sallarmış. Ne kadar?
Tabii çorba ortada, yemek ortada, pilav ortada. Ama sen önce şöyle yapacaksın abi bunu. Şöyle çevireceksin abi bunu.
Bir götürsen.
Şöyle bandıracaksın abi bunu bak suyuna.
Evet. Oh.
Sonra böyle
Oh.
yiyeceksin abi. En büyük özelliği bu bunun.
Şöyle mi abi? Suya ekmek banma.
Suya ekmek banma değil mi?
Abi banıyorum.
Evet.
Bandım abi.
Bandır. Tam böyle.
Banmaya devam ediyorum abi.
Yeter abi.
Yeter mi abi?
Heh. Aa, şimdi etten yiyebilirsin abi.
Hmm. Peki ben sana bir şey da, bir şey daha göstereyim abi.
O zaman daha lezzetli olur.
Bu sudan alıyorsun abi.
Hah. Pilavın üstüne koyuyorsun abi.
Evet abi.
Hah.
Sonra pilavdan da böyle alıyorsun abi.
Aynen.
Tamam. Hmm.
Afiyet olsun abi.
Abi buyur beraber olsun ya.
Ben pişirirken tadına baktım, bir incik gitti.
Öyle mi?
<laughs>
Sunay abim.
Aşçı, aşçının hakkı ama o canım değil mi?
Ya. <laughs> Göz hakkı tabii canım.
Göz hakkı yani o da.
Bir de iyi olup olmadığına bakman lazım bir tane.
Bakmamız lazım tabii. Sabah paçayı yaptığımızda oturuyoruz arkadaşlar beraber.
Hı hı.
Bir tabak katıyoruz, tadına bakıyoruz. Hem keyfimiz yerine geliyor. İyi oluyor yani.
O boşuna bu göbeğe
Yani abi.
büyütmemiş adam. Her gün sabah önce tadına bakacağım derken götürmüş.
Aynen. Gö göbeksiz, göbeksiz adam balkonsuz eve benzer ya.
Bir de ya, ya.
<laughs>
<laughs> Tamamen avuntu abi, ona inanma.
Aynen.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sunay abi.
Evet. Afiyet olsun abicim.
Arkadaşlar ben buranın tadını...
Tatlımızın tadına da bak.
Abi tatlıyı...
Bak.
Tatlıyı biliyorum zaten.
Biliyorsun zaten de bir kaşık ye ya.
Yani her geldi, her, her geldiğinde yiyorum ama adettendir. Sizlerin önünde bir tadına bakalım.
Evet. Evet.
Abi ya benim senin dükkanda olmazsa olmaz olayım bu. Yani hepsini çok seviyorum bak.
Evet abi. Sağ ol.
Çorban çok güzel, piyazın güzel. Yani bu menün çok güzel.
Evet.
Devamlı gelip yiyorum ama bir tane şey yiyeceksin.
Tatlı.
Yani Şen Baba'ya gideceksin, bir tane bir şey yiyeceksin. Başka bir şey yemen yasak deseler ben bu tatlıyı yerim abi.
Yeme. <laughs> Allah razı olsun abi.
Ya o kadar güzel ya.
Afiyet şeker olsun abicim.
Hmm. Bunu burada arkadaşlar paket de veriyorlar. Kiloyla da veriyorlar.
Evet.
Gelip buradan paket olarak da alabilirsiniz. Yani dondurmayla ben bazen yapıyorum. Muazzam oluyor.
Biz de yapıyoruz. Dondurma biz de veriyoruz isteyen olsa.
Keçi sütüyle, Antalya'nın yanık dondurmasıyla muhteşem oluyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.
İyi günler.